Aslında hava kirliliği insanlar tarafından çok fazla önemsenmeyen ama hayatımız açısından da en önemli konulardan bir tanesi.
Havadaki görünmez tehlike ciddiye alınmıyor ancak barındırdığı riskler insan sağlığını tehdit ediyor. Zira tehlike öyle bir boyutta ki riskler insanı ölüme kadar sürükleyebiliyor.
Binlerce insanın ölümüne neden olan ve binlerce insanın hastalanmasına neden olan bir durumdur.
Hava kirliliği özellikle belli mevsimlerde ve saatlerde artıyor.
Burada hava kirliliği e, aslında e, belli mevsimlerde ve belli saatlerde çok daha yoğun bir şekilde ortaya çıkıyor. İşte yüksek basıncın varlığı, rüzgarın daha az olması, yağışların az olması gibi sebeplerle beraber bir de özellikle mesai saatlerinde başlarken ve biterken, yani sabah erken saatlerde ve akşam geç saatlerde çok daha yoğun bir şekilde egzoz dumanlarının var olduğunu biliyoruz.
Yoğunlaşan kirliliğe maruz kalınması durumunda risk büyük. Solunum yolu rahatsızlıkları başta olmak üzere kalp yetmezliğine giden birçok hastalığa kapı aralanmış oluyor.
İnsan sağlığını en fazla etkileyen özellikle kış döneminde faktörlerden bir tanesi hava kirliliği. Nefes almamızla beraber üst solunum yolları ciddi hasarlar meydana getirebiliyor. İritasyonlar meydana getiriyor. Buna bağlı astım hastalarında alevlenmeler, K O A hastalarında alevlenmeler meydana geliyor. Yine kalp yetmezliği olan hastalarda oksijenin az alınmasına bağlı olarak bu hastalarda hastalığın ağırlaşması ve atağa girmesi, yetmezliğin dengede ise bozulmasına neden oluyor.
Uzmanlar uzun dönemde birçok ciddi rahatsızlığı beraberinde getiren hava kirliliğinden korunmak için özellikle riskli saatlerde maske takılması gerektiğini vurguluyor. Hava kirliliğine maruz kalınan sürenin azalması tehlikeyi bir nebze de olsa azaltıyor.